Merhaba arkadaşlar. Bugün e, Minecraft videosu çekeceğiz. E, ilk videom olduğu için çok heyecanlıyım. Ve hemen oyuna başlayalım. Bu seri olacak. Tabii e, beğenilirse. E, hemen bu odunları kazalım. YouTube'da daha yeniyim. Videolar paylaşıp az da olsa bir abonemin olmasını istiyorum. Ee, hemen taş eşyalar yapmak için eşyalar yapalım. Bu videoda eğer şanslı olursak, bir köy bulursak belki ev bile yapabiliriz ilk bölümden. Oo. Burada mağara gibi bir yer var. Hemen taşlar alalım. <clears throat> Taş aletler şimdilik bizim için önemli. Hemen yap, kazalım. Biraz yemek toplayıp mağaraya inebiliriz. Hemen yeteri kadar kazalım. Şimdi ilk önce bir taş kılıç, kazma, balta ve fırın yeterli. Şöyle düzenlediğimizde. Şimdi yemek lazım bize. Çünkü karnımız daha acıkmadı ama elbette acıkacaktır. Hemen şuradan çıkalım. Bu arada kanalın ilk videosu. Umarım iyi bir kanalım olur. Ve şimdi ilerleyelim. At var. Ama atı öldürmeyeceğim. Ha, domuz. Gel buraya. Tamam. Şimdi ilerleyip inek falan bulursak iyi olur. Bir de kömür lazım. Bu etleri pişirmek için.
<clears throat> Burada da hiçbir şey yokmuş. İlerliyoruz. Evet. Oyun bazen kasıyor. Umarım sizin için ciddi bir sorun değildir. Bu arada rastgele bir seed ve ben önceden bildiğim bir seed değildi. Buralarda bir şey yoksa şu denizden ilerleyelim. Aslında devamı da varmış karanın. Hmm. Aslında yokmuş. Tavuklar. Evet, bak şimdiden karnımız acıktı. Hemen bir tekne yapalım. Tamamdır. Maalesef şimdi çiğ yiyeceğiz. Neyse, tam ileri doğru gidelim diyecektim de bu ne? Çok küçücük kaplumbağa. Çok tatlı. <laughs> Neyse, ilerleyelim yolumuza doğru. Tekneye bindim. Bu arada sonraki videomun hangi oyun olmasını istiyorsunuz? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Ee, daha yeni açtım kanalı. O yüzden hiç abonem yok. Ama ilerledikçe olmasını umut ediyorum. Evet. Bir tane kara bulduk. Bu biyomda karpuzlar çıkıyor. O yüzden yemek sıkıntısını çözdük diyebiliriz. Ve papağanlar da çıkıyor. Hatta tohumum vardı. Evet. Evcilleştirebiliriz istiyorsak. Ama hiç karpuz yok. Neyse. Azıcık ağaç kazalım. Bize lazım da olacaktır.
Evet. Oh. Aslında direkt mağaraya mı insek? Ama inemeyiz ki. Hiç yemeğimiz yok diyebiliriz. Neyse hemen bunu da alalım. İlerleyelim. Umarım bir hayvanla karşılaşırız diyecektim. Koyun buldum. Bize de koyun lazım. Yatak yapmak için geceleri e, yaratıklarla savaşmak biraz zor oluyor. Aha, karpuz buldum. Hemen alalım. Şöyle alalım. Bayağı bulduk. Hı hı, güzel oldu bu. Hatta envanterimi koyayım. Yiyelim hatta. Ha, domuz. Vuramadım ya. Evet. Kocaman bir yer bulduk ama burası henüz bizim için güvenli bir yer değil gibi düşünüyorum. Aslında altımıza doğru kazıp bir mağara bulabiliriz ama şu anlık çok çok tehlikeli. Bizim bir yarık bulmamız lazım. Orada hem canavarlar doğmuyor ve eğer derinse demirler bile çıkar. İlerleyelim. Aha, yıkık portal. Sandığımdan umarım güzel bir şey çıkar. O ateş koruması dört, altın kask ve altın bot çıktı. Bakalım ne var bunda. Ateş koruması üç ve kırılmazlık üç var. Hemen şöyle alalım ve bir tane demirimiz oldu.
Crafting'im şurada. Hatta direkt bir kalkan bile yapabiliriz. Bir tane demirimiz oldu şöyle. Bence demiri bulduktan sonra ilk kalkan yapılmalı. Hadi ilerleyelim. Ha, koyun ama bu farklı bir gün. Hayır, akşam da <laughs> oluyor. Şu anlık pek şanslı ilerlemiyoruz. Mesela evet, portal çıktı ama en basit bir koyun bile çok nadir çıkıyor şu anda. Neyse, ilerliyoruz hızlıca. Ama akşam olması bir tık sıkıntı. Aha, karlı biyom. En sevmediğim biyomlardan ama ee, nadir yani karlı biyom. Ha, tavuk. Biraz daha tavuk var. Ama o kadar fazlasına ihtiyacımız yok. Ve yavaştan da artık biz bizim yer bulmamız gerekiyor. Hayır, zombiler var. Hayır. Hayır. Ben şöyle altıma doğru kazıp bir sığınak gibi bir yer yapsam. Ama yukarıda gelirler ki meşalem bile yok. Bence azıcık risk alıp ilerleyelim. Çünkü çok karanlık olur üstümü de kapatırsam ve hiçbir şey göremeyiz. Meşale yapalım desek kömürümüz de yok. O yüzden hemen bir kömür bulup güvenli bir yere geçelim. Karnımız da acıktı. Hayır. Hemen ilerleyelim şöyle. Bu taş yerlerde kömür çıkıyor gayet de. O yüzden burada olduğunu umuyorum. Ama ha, gördüm. Kömür var. Nerede? Burada. Bir tane alalım. Bir tane mi? Daha da var.
Bunları da alalım. Hadi. Tamam, kaç. Neyse, en azından suda safe'iz diyebiliriz. Ama zombiler falan niye? Aa, köy. Çok güzel. Uyuyabiliriz. Hemen köye doğru ilerleyelim. Çünkü belki kaç canavar kovalıyordur kim bilir bizi. Hemen çık çık çık. Hadi. Tamam. Dümdüz duvar sanki ya. Ne oluyor? Creeper patlama sesi duydum sanki. Oo, doğru duymuşum. Kalk kalk, uykum geldi. Uf, bu geceyi sağlam bir şekilde atlattık. Neyse, en azından köyden yemek sıkıntısını da kesinlikle çözebiliriz ekmeklerle. Ve golemi de öldürerek demir elde edebiliriz. Köyün geri kalanı orada mı cidden? Neyse. Bir çapa yapalım. Saman balyalarını toplamak için. Oh. Cidden iyi oldu köy bulmamız. Yoksa çok büyük sıkıntılara girebilirdik. Çapa nasıl yapılıyor ya? Böyleydi ha. Saman balyalarını toplayıp ekmek yapacağız. Ve demir golemi kesip de <clears throat> demir elde edeceğiz. Bu evde de yatak var. Hatta bir tane yatak alalım. Köyden gidince uyuruz. Şöyle köyün geri kalanı tepede. O yüzden oraya doğru çıkalım. Evet, golem de muhtemelen oradadır. Demir golem bizim için savaşıyor ama biz de onu öldüreceğiz yani.
Bu anlamadığım bir ev. Ya ben çıkabilir miyim? Şöyle. Ha, kütüphaneci evi miydi bu? Yok. O farklı. Orada hiçbir şey yok. Cidden yok yani. Bu evde baktık. Bir dakika. Bu evde ne var? Ha. Maden fırını var. Madenlerimizi eritebiliriz. Bu blok güzel aslında. Bununla zırh askısı da yapabiliriz. Bunu da alalım. Tamam. Aha, demir. Oo, ama bir sürü. Alamıyorum. Envanterim dolu. Ne atayım? Çiçekleri atayım ya. Tamam. Tamam ama biraz daha var. Daha yok değil mi? Evet. Şuraya çıkalım. Buraya doğru gidelim de demir golemi hiç göremedim ya. Bu eve çatısından gireyim mi? Neyse. Bu evde hiçbir şey yok. Biliyorum. O yüzden girmeye bile gerek yok yani. Ama bu evden deri setler çıkabilir. He, evet. Şuna bir boş eşyalarımızı koyalım. Ne de olsa almayacağız. Ha, ben bunları neden giymedim? Unutmuşum. Tamam, pantolonu da alalım. Ha, bunu da alalım. Ee, zırh yaparız. Nerede deri? Ha, gözümün önündeymiş. Bunu da giyelim. Artık full set olduk ama biraz kötü. Ha, bu kazanla boyayabiliriz setlerimizi. Ama sadece derileri yani. Çiçek yok ki. Ha, varmış orada. Oo. Buraya girebiliriz.
Hızlıca ne renk olsun? Mavi mi olsun? Kırmızı olsun ya. Bir tane mi çıkıyordu boya? Ha, bir tane. Bir tane daha kırmızı bulacağız. Ha, burada var. Aldım. Evet, hadi boyayalım şunları. Aha, bir koyun daha. Ama gerek yok yani, zaten yatağımız var. Yemeğimiz de var. Şöyle şu kırmızı yapalım. Abi ben niye fazladan aldım ki? Beynim almıyor ya. Neyse, en azından kırmızı oldu yani. <clears throat> Evet, bu evde de hiçbir şey yok. Ama golem yok bu köyde ya. Savaşırken falan öldü mü? <gasps> Aa, orada da evler var. Ama golem de burada. Şimdi ölmeyeyim boşuna. Hayır, hayır. Tuzlu kar. Bir an çok battım zannettim. Ne oluyor? Ha, batıyor. Şimdi golem adamı şuraya itelim. Ha, bura tuzlu kar değilmiş. Niye koşuyorum? Haha. Hasar yiyor musun? Hı hı, yiyor. Bir tane vursam bana sinirlenir ve havaya gönderir muhtemelen. Donarak ölüyorsun be adam. Kaç vurayım mı? Öldü mü lan? Dur golem, seni kurtaracağım. Golem.
Oraya mı gittin? Kır kır. Ha, kıramıyorum. Çünkü golem var. Çık çık. Aa, ben battım. Hayır. Acaba niye golemi koruyorum ki? Adama bak ya. Dur kurtarayım seni, bak oraya doğru gitme işte. Şöyle biraz yukarı çıkayım ben. Aldım. Oy, beş tane demir düştü. Evet, çok iyi. Düşme. Evet. Şimdi buradan ayrılabiliriz. Bu demirlerle ne yapalım? İlk önce bir su kovası yapalım. Aa, bizim beş tane daha şeyimiz vardı. Bizim topladığımız kömürler burada. Onları ısıtalım bence. Burada da biraz bekleyelim. İlk videom olduğu için elim kolum birbirine giriyor. Normalde çok rahat yapabildiğim şeyleri yapamıyorum şimdi. Şunları da ekmek yapalım. Attım yanlışlıkla. Bunları ekmeğe çeviriyoruz. Muhtemelen elimde az önce buğday olduğu için koyun benim yanıma mı geldi? Hmm. Artık çapaya da ihtiyacımız yok. Oh. Akşam olmuş. Çapa nerede? Burada. Bizim yatağımız da vardı. Burada. Uyuyabiliriz değil mi? Evet. Bu demirlerimiz ısındı mı? Evet. Çok güzel oldu. Bir tane kılıç yapalım. Bir tane de kazma yapalım. Çubuğumuz varmış. Çünkü en önemlileri bence.
Tamam, artık demir eşyalarımız da var. Zırhlarımız da var. Videonun başında dediğim gibi köy bulursak ev yaparız dedim ama yani video neredeyse yirmi beş dakika oldu. O yüzden bugün bu Minecraft videosunun yavaş yavaş sonuna gelmek istiyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Bence çok güzel oldu ilk videom. Ee, videoma like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.